Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın. Rüyada bahçe görmek iyi huylara işaret eder. Rüya sahibinin iyi ve yardımsever bir insan olduğunu işarettir. Bu sayede insanların güvenini kazanacağına ve onlar tarafından takdir edileceğini işaret eden rüya, huzurlu ve mutlu bir hayatının olacağına dikkat çeker. Üstelik hayırlı amelleri sayesinde kendini daha iyi hissedecektir. Rüyada gizli ve güzel bir bahçe görmek, dinine yaklaşacağını işaret eder. Rüya sahibinin doğru yolda ilerleyeceğine ve yanlış yollardan uzak duracağını işarettir. Eğer kötü halde bir bahçe gördüyse, çevresindeki kötü insanlardan zarar göreceğine delalet eder. Rüyada bahçe sulamak. Rüyada bahçe sulamak üzüntüye ve sıkıntıya işaret eder. Rüya sahibinin başarısız olacağına ve zor günler geçireceğine işarettir. Özellikle maddi kayıplar vereceğine işaret eden rüya, geçim sıkıntısı çekeceğine dikkat çeker. Rüyada bahçe kazmak. Rüyada bahçe kazdığını görmek, sıkıntıların ve dertlerin habercisidir. Rüya sahibinin üzüleceğine ve mutsuz olacağını işaret eder. Üstelik maddi kayıplar vereceğini işaret eden rüya, zorlukların ve sıkıntıların habercisidir. Rüyada bahçeye ağaç dikmek. Rüyada bahçeye ağaç diktiğini gören kişinin kendine dikkat edeceğine ve sağlıklı bir ömür süreceğini işaret eder. Üstelik huzur içinde ve mutlu olacağını işaret eden rüya, mutluluğunun daim olacağına dikkat çeker. Rüyada evinin bahçesini görmek. Rüyada evinin bahçesini görmek, zengin bir insan olacağını işaret eder. Rüya sahibinin çalışmalarının ve çabalarının karşılığını alacağını işarettir. Bu sayede kendini daha iyi hissedeceğini işaret eden rüya, hayırlı insanlarla beraber olacağına dikkat çeker. Rüyada bahçede dolaştığını gören kişinin yüksek kazanç elde edeceğini işaret eder. Rüya sahibinin maddi açıdan yükseleceğini işarettir. Üstelik zenginleşeceğini işaret eden rüya, hayırlı bir evlilik yapacağına ve ailesinde mutlu olacağına dikkat çeker. Rüyada kurumuş bahçe görmek. Rüyada kurumuş bahçe gören kişinin özgürlüğünün kısıtlanacağına ve bunalıma gireceğine işaret eder. Rüya sahibinin bulaşacağı bir bela nedeniyle sıkıntılı günler geçireceğini işarettir. Rüyada bahçeye ağaç dikmek. Rüyada bahçeye ağaç dikmek, huzur bulacağına ve keyifleneceğini işaret eder. Rüya sahibinin hayırlı gelişmeler yaşayacağının habercisidir. Üstelik bu gelişmelerin hayatına sağlık ve mutluluğu getireceğine delalet eder.